Önceki videolarda linspace komutunu işlemediğimi fark ettim. Hemen bu videoda ona bir değineyim. Daha sonra da mantık işlemlerine değineceğiz. Şimdi linspace kütüphaneyi import ettikten sonra np.linspace 0, 10 ve 5 yazdığım zaman bunların anlamı şu. Diyor ki sıfırdan başla diyor. 10'a kadar diyor 5 farklı sayı ver. Yani benim başlangıcım 0, bitişim 10. Bana 5 farklı sayı ver. Ama şöyle bir fark var. Sayılar arasındaki fark eşit olmak zorunda. Bakalım nasıl olacak. Gördüğünüz gibi 2,5 2,5 şeklinde artışa gitmiş. Ben burada başka rastgele bir sürü sayı girebilirim. Hani uyduruyorum mesela ne olsun? 3 olsun. İşte 29 olsun. İşte 7 olsun. Bu ne demek? 3'ten başla 29'a git, 7 farklı sayı oluştur demek. Böyle bir şey oluşturuyor ama aradaki fark eşit oluyor. Linspace'in olayı bu. Şimdi gelelim mantık işlemlerine. Mantık işlemlerini true veya false yanıtını alacağız. Şöyle bir şey yapalım. Diyelim ki dizi np.array işte şöyle olsun. A ve B olsun. Ve dizi 2 oluşturalım. O da np.array birebir aynısı olsun bunun. Bir de dizi 3 oluşturalım. Np.array diyorum. O da şu olsun. 1 ve 2 olsun. Şimdi ben dizi eşit eşittir dizi 2 sorgusunu yaparsam bu bana şunu söylüyor. Diyor ki bu dizi diyor şu dizi 2'ye denk midir diyor. Soruyor bana. Daha doğrusu ben basına evet diyor. True, true. Hani hem A uyumlu hem B uyumlu. O yüzden true, true yanıtını alıyorum. Ama şuraya bir alt satıra geçiyorum. Dizi 3 yazarsam eğer bu sefer de false yanıtını alıyorum. Çünkü dizi 3 ile dizi 2 arasında hiç uyum yok. Ama şöyle bir şey yaparsam hemen şuraya yazayım bir aşağısına. Bu da dizi 4 olsun. A uyumlu olsun. Şöyle bir şey yapalım. Ve diyelim ki dizi dizi 4'e denk midir? Diyor ki birinci eleman doğru. Bakın diziye A, dizi 4'te de A uyumlu. İkinci eleman false, ikinci eleman yanlış. Onun haricinde şöyle bir şey yapabiliriz.
Aynı yukarıdaki satırı kopyaladım, aşağıya geldim. Şu eşittir yerine ünlem işareti eşittir yazıyorum. Bu da tam tersi, eşit değildir diyor. Hani eşit olmadığını iddia ediyor. Bakıyoruz. False diyor. Tam tersi, yani şu durumun tam tersi olarak düşünün. Küçüktür büyüktür işlemleri de yapabiliriz. Mesela onu şöyle olsun. Başka bir D diyorum. Hatta yukarıdan kopyalayalım, vakit kaybetmeyelim. Direkt D olsun ismi. Hatta D1 olsun. Bu 1, 2 olarak kalsın. D2 oluşturalım bir tane de. O da şöyle olsun. Birinci eleman 0 olsun. İkinci eleman da 5 olsun. D1 küçüktür D2 diyorum. Birinci elemanının false olduğunu, küçük olmadığını söylüyor. Fakat ikinci elemanı D2'nin, yani D1'in ikinci elemanı D2'den küçükmüş. Mantık işlemleri, yani mantık sorguları bu şekilde çalışıyor. Anlatacaklarım bu kadardı.